Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür kahvaltıya oturduk. Bugünkü kahvaltı tabağımızda aha da böyle, gel yakından çek. Fazla yiyor mu yemiyor mu görüverin. Bundan mı?
Peynirimiz de bitmiş.
Evet, salı günü yarın iner alırız.
Yarın alacağız.
Ondan sonra
İlk defa bizim evde peynir bitti.
işte sürekli çarşıya gitmiyoruz, havalar da soğuk ya.
Hı hı.
Bir dilim de belki ekmek yerim arkadaşlar. Yumurta çünkü çok tok tutuyor. O yüzden de 2 tane haşlanmış yumurta ve salam ve zeytinden karnımı doyuracağım.
Orada saralle de var ki.
Ondan sonra yok, o sarayla yemem.
Öyle mi?
Ondan sonra da arkadaşlar dün krep yapmıştık ya, ondan yerim. Saat 4 gibi falan. Didem Arslancığım başladığı zaman onu da yerim. Ondan sonra da akşam yemeği yerim. Tamam, bugünü kapatırız. Bugün öyle çok tatlı şeyim yok. <laughs> <laughs> O yüzden bugün öyle pek tatlıya düşmeyeceğim arkadaşlar.
Dün alacağını aldın zaten Merve.
O zaman ne diyelim? Afiyet olsun diyelim bize. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ayvaz'ın oradaki BİM'deyiz. Küçük bir peynir aldım ve kalçalı butlarda indirime girmiş. Hemen onlardan da alıverdim. 2 tane.
İndirimleri de göster Merve.
Evet, gösterivereyim hemencecik.
Ben bir araba alayım.
Şöyle hemen indirimleri göstereyim. Şunlar indirime girmiş arkadaşlar. Kalçalı butlar, kelebek falan hep indirimde. Şu taraflara bakalım bir. İçecek tozu burayı sorup duruyordu da olunca da içmiyor. Bir küflendik de çöpe döktüydük bunu. Fiyon kraker indirime girmiş arkadaşlar. 10,5 TL indirimleri de göstereyim. Şu da indirime girmiş de ben böyle şeyleri sevmiyorum. Sağlıklı ya. Al bir tane balık kraker al. Hıh. Tam da zamanında gelmişiz. Tavuktaki indirimler bugün son günmüş arkadaşlar. <laughs> Ay o kadar çok yoruldum ki. Yok oraya git, yok buraya git. Faturaları yatır, bilmem ne et. Öldüm ya. Anacığım. <laughs> Yerim seni.
Zor gidiyorum, zor.
Hey ya.
Vallahi zor gidiyorum.
Hava basan kabanlar giydik biz. <laughs> Biz hayır, burası güneş.
Hava da güneş doğdu.
Bizim oralar buz kesiyor.
Bizim oralar nasıl bilmiyor. Buz gibiydi.
Aynen öyle.
Yayladan aşağı kar geliyor.
Keşke dedik. He, keşke dedik eldivenlerimizi de takaydık dedik.
Soğuktu Merve biz çıktığımızda.
Hı hı, aynen öyle.
Şimdi bakma aşağılara indik mi hava güneşli.
He. Şimdi şöyle bir marketlere gireriz, bakarız. Hoşumuza giden bir şey olursa alırız. Yoksa dolmuşa biner, evimize gideriz artık.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bir de adliye işimiz de vardı, onu da hallettik.
Aynen öyle.
Ay, adliyeden kağıtları alıverdik.
He, adam bir de illa yarın götürün diye.
Oh. Emrin olur diyeydi.
Yarın ben nasıl götüreyim biz 31'ine dedim ya. Yarın dedim götüremeyiz biz dedim. 31'ine randevu aldık dedim. Cumartesi günü diye şey yok ki diye doktor diye. Sanki ben cumartesi demişim. Hayır dedim 31'ini aldık diyorum dedim.
Allah'ım ya.
Muhakkak götürün diye. Randevumuzu aldık zaten mecbur götüreceğiz dedim.
Ya bu insanlar gerçekten tuhaflar ya gerçekten.
Vallahi billahi ya.
Evet, şokta da çekirdeklerde indirim varmış. <laughs> Anacığıma yine çekirdek alıverdim. Bir de cipsi aldım arkadaşlar. Kola almadım fark ettiyseniz bugün. <laughs> Hemen anacığımın yanına gidivereyim de dolmuşa binip gidiverek artık eve. Ay. Hiç halim kalmadı kızlar. Çok yoruldum. Ay zaten o kadar kötüyüm ki anlatamam size. Hemen aldıklarımı göstereyim. Fazla da bir şey almadım. Ama hep indirimli ürünleri alıverdim yine. Bu sefer Knorr değil de şöyle ustasından çorba aldım arkadaşlar. Kremalı tavuk. Doğru almışım hem ikisinde. He. Biraz gözlerim şeşpeş olduğu için.
Bir de bunu deneyek bakalım.
He, bir de bunu deneyelim dedik. Knorr da indirimdeydi. Bu da indirimdeydi. Ama bunun indirimi biraz daha fazlaydı. O yüzden tuttum bunu aldım arkadaşlar. Ondan sonra anacığım kaç gündür streslerde. Dedim anam bir baktım çekirdek indirime girmiş. Hemen anacığıma bir tane çekirdek alıverdim. Stresini atıversin anacığım.
He.
Ondan sonra kalçalı butlar.
Nasıl stres olmayayım Merve? Ha işte daha Didem Arslan'da kadınlar habire de çoğalıyor diye Didem Arslan.
He ya. Didem Arslan'a yetiştik.
Anlatıyorlar. He, yazık günah.
Ondan sonra şöyle kalçalı butlardan aldım arkadaşlar. İkişer ikişer olması çok hoşuma gitti. Çünkü zaten bir anamdan ikimiz yiyebiliyor bu tavukları arkadaşlar. O yüzden iki tabak aldım. Şöyle küçük bir kase peynir alıverdim.
O da indirimde miydi?
Yok, bir bu indirimde değildi.
Ha,
74 liraydı bunun fiyatı. Ondan sonra balık kraker aldım.
anladım.
Bu indirimdeydi sanırımca. Ondan sonra şöyle bir cips aldım. Seviyorum ben böyle cipsleri. Öyle Doritos'u.
Aha işte 2 gündür hiç kalkmıyor yatıyor. Azıcık balık kraker koyak da verek yesin ecik otursun Merve ya, hep ayakları kızarmış, dizleri kızarmış böyle.
He, Doritos Ruffles. Hiç ayağa kalkmıyor arkadaşlar.
Hiç kalkmıyor.
Zorla yemeğe kaldırıyor.
He ya.
Ondan sonra hop geri yatıyor. Biraz olmazsa bundan da verebilirim.
Evet.
Tuzlu ya.
Aha.
Ondan sonra evet bir de yarım yağlı süt aldım. Bu da indirimdeydi arkadaşlar. Çok götüremek diye bir tane aldım. Zaten evde de stoklu vardı benim sütüm. Çok yoruldum. Şimdi birazcık Didem Aslan'ı seyredivereceğiz. Ondan sonra da artık bir şeyler yapıveririz. Haydi bakalım.
Ay.
Ne yapayım? Güneş öyle güzel vurmuş ki. <laughs> Çok soğuk arkadaşlar. Baksanıza.
Dünkü kadar değil bugün.
Çok güzel güneş.
Güneşe mi bakıyorsun?
Ay böyle bu havalarda burada güneşte oturmayı o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar.
Evet.
Çok iyi geliyor bak.
Yalnız biraz daha güneş ısıtıcı olması lazım Merve. Farkındaysan soğuğu da var içinde.
Ha. Neyleri yıkadın kız?
Vallahi yıkadım bir şeyler işte Merve.
<laughs> Kız baksanıza kalın kalın giyinik oturuyor.
Evet. Soğuk. İşte asayım da kurusun.
Ay şu an gözüme öyle güzel güneş vuruyor ki.
Değil mi?
Evet. Acayip güzel.
Da buraliciğimi.
Brilinin çok kazağı var canım kışlık.
He he. Buranın kışı yendi. Niye Merve, senin de var ya.
He benim de var.
Kışlığı. Bayağı var. Hele şu sırtındaki sırf çuha yani. Öyle değil mi?
<laughs>
Sana diyorum ya.
Gözüme öyle bir güneş geldi ki açamıyor.
Gözüne güneş geliyor, kulağına da gelmiyor ya, kulağın sağır mı?
O, kendimden geçiyorum güneş gelince ki.
Allah'ım. Ecik otur, oturak ha burada.
Ay her tarafım ağrıyor kızlar.
Kızlar, kızlar.
Vallahi.
Binada da tadilat mı var, ne var?
Sabah benimle zır zır vallahi başım ağrıdı.
Şu da kuruyunca bunda kaldı bak.
Şort mu o?
He, Buğracığımın. Piyazlıkları kaldırdım arkadaşlar. Hurçlara doldurdum. Kışlıkları çıkarttım. Gardırobuna istifledim. Güzel güzel katlı katlı.
Kız bu motor gene bizi deli etti arkadaşlar. Gittiğinden bu yana tamirciye adam diyormuş ki her seferinde bakıyor motor tıkır tıkır çalışıyor. Hiçbir sorun yok diyormuş. Ne zaman ki bu motoru bizim eve geliyor motor çalışmıyor arkadaşlar.
Allah Allah.
Hadi siz buyurun buradan yakın.
Niye acaba?
<laughs> Ben bilmiyorum.
Ya.
Buraya geldim mi motor çalışmıyor. Buradan hariç her yerde çalışıyor arkadaşlar ya.
Çarşıda da çalışıyor.
He çarşıda da çalışıyor. Burada çalışmıyor arkadaşlar ya.
Bir akşam biliyor musun Buğra seni gezdireyim dedi.
He aşağıya indiği gibi geri çıktı.
Ta aşağı indim. Ta aşağı indim.
<laughs> İşte Şeyden.
Bir şöyle bayırın yarısına kadar gittim. Bir dedim dinleyeyim hele dedim, motor çalışıyor mu? Çalışıyor. İndim aşağı.
He.
Ondan sonra Buğra peşimde, anne dedi geri gel dedi.
<laughs>
Niye dedim. Motor durdu dedi. Çalışıyordu ama dedi. Gerisin geri çıktım yukarı. Kaskı da taktım kafama hevesli hevesli.
Elektrikçiye götürüyor, sıkıntı yok. Tamirciye götürüyor. Her seferinde bak motor 3-4 gündür tamircide arkadaşlar. Her seferinde de motor tıkır tıkır çalışmış he.
Pazartesi günden bu yana
Cumartesi gününden bu yana.
cumartesi götürdü de pazar günü bakmadı tabii adam.
Tamam. Bugün çarşamba mı perşembe mi?
Tatil diye. Bugün çarşamba.
He.
Hep bunları kaldırayım Merve.
Ha.
Yazlıklar koyduğum hurca doldurayım. Bir dahaki yaz Allah nasip kısmet ederse inşallah hayırlısıyla çıkartırız.
Bir dahaki yaz zaten yazlıkları yenilerik.
Hayırlısı Merve.
He, çıkarsak yaza. <laughs>
Hayırlısı. Yenilerik derik. Belli olmaz. Allah'ın bileceği bir şey. Rabbim ne derse o. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Hayırlısını nasip etsin ya Rabbim. Merve.
Vay.
Akşam güneşi kime vurur?
Bilmiyorum ki. <laughs> Ay arkadaşlar.
Bak benim gölgem bile çıkıyor.
Baksanıza ne güzel.
Mayıştı mayıştı.
Vallahi mayıştım ha.
Akşam güneşi güzele doğarmış.
Oh, içim ısındı yemin ederim.
Duyuyor mu beni?
He?
Akşam güneşi güzele doğarmış.
Sabah güneş kime doğuyor?
Şimdi söylemem gerekiyor mu burada? <laughs> Konuşturacağım beni.
Ay. Tam istediğim. Aha bu sabahtan akşama kadar güneş böyle olsun, ben burada böyle otururum arkadaşlar.
He vallahi.
Gözlerim kapalı. Oh keyif ya.
Ay, sırtım ısındı ha.
Kız vallahi bak içim ısındı ya.
Vallahi.
Güneş doğsun böyle ya. Her zaman güneş ülkemizin tamamına doğsun ya.
Aynen öyle.
Yeter artık.
Kara bulutlar kalksın gitsin ülkemizin üstünden.
He, kara bulutlar kalksın gitsin artık ya.
Böyle güllük güneşlik.
Güllük gülistanlık olsun her yer ya.
Güneş üstümüze doğsun.
He ya.
Mutluluklar, sevinçler hep herkesin olsun.
Oy oy, huzur, mutluluk, sağlık. En başı sağlık.
Evet, en baş sağlık.
En başı sağlık arkadaşlar. Para, pul hiç önemli değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Milyonların olsun, sağlığın olmadıktan sonra o paranın da bir önemi yok.
Hiçbir şey. Tadını alamıyorsun ki.
Aynen öyle. Haydi kalkalım, bugün havuçlu, cevizli, şöyle tarçınlı bir kek isteyeceğim. Akşama da tavuğuna ne yapsam diye düşünüyorum.
İstiyorsa yaparsın.
Tavuk çıkardım <laughs> ama tavuğuna ne yapsam diye düşünüyorum.
Patates yap.
Patates evde yokmuş. Aşağıya ineyim bakayım, patates varsa patates alıvereceğim arkadaşlar.
He.
O zaman hadi gidelim. Anam.
Aha, aldığım 3 parça şey 50 lira arkadaşlar. Hemen fiyatlarını söyleyeyim. Aha da bu indirimdeydi. Vallahi ucuza almış oldum tereyağı lezzetinde sana ya. 14,75'e düşmüş. Normal fiyatı da 30 TL'ydi arkadaşlar. Önce kasadan sordum çünkü çok aşağıda sıkıntılar oluyor, böyle kasayla şey arasında fark çok oluyor.
Ha.
Dedim indirim devam ediyor mu bir bakar mısın dedim. Baktı 14,75 dedi. Tamam dedim, alıyorum. Ondan sonra patates yoktu. O yüzden tuttum 2 tane domates aldım arkadaşlar. Bu iki domates de kaç paraymış? Hemen onu da söylüyorum. 15,96 da bu iki domates. Evet.
Hey, 7,5'tan fazla bir tanesi.
<laughs> He, vallahi aldı başını gidiyor arkadaşlar.
Her şey aldı başını gidiyor ya. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Onu da aşağı marketlerden alırım diye iki tane aldım arkadaşlar. Dediğim gibi çok şey kalmadık sürece aşağı markete inmiyorum. Bir de işte şu üçlü paket cipsilerden aldım. Bunun fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Hepsini de kendi paramla alıverdim arkadaşlar. Reklam yoktur. <laughs> Şimdi bu çıktı başımıza bir de. Bakayım daha başımıza neler.
Akşama da bir ekmek arası yapalım dedik.
Evet, aslında patatesle yiyecektik.
Patates tavuk yapacaktık ama
Evet. Olmayınca ekmek arası yapayım dedim arkadaşlar. Tost makinesinde de şöyle bir sıkıştırıyorum.
sıkıştırırız.
Anam, içine de turşu da korum. Anam. Çok severim.
Acılı sos.
Acılı sos da korum. Oh, daha ne olsun.
Oh.
Allah'ıma şükürler olsun. Fark ettiyseniz yine kola yok. Kaç videodur kola almıyorum. Bakayım ne zamana kadar sabredeceğim.
Ha. Geçen de alıyordun ama ben şey yaptım.
Hey, arayacağım geri bırak.
Boş ver Merve, alma Merve.
<laughs> He, aynen öyle.
Merve'yi ben çıldırdım.
Şimdi bunu da niye aldım arkadaşlar? Profiterol yapıvereceğim. O yüzden alıverdim. Evde bir tek bu eksiğimiz vardı.
Ne zaman yapacağım?
Bilmiyorum, bugün keyfime gelirse yaparım. Bugün de pek keyfime gelmediği için.
Bugün geç kaldı, o uzun sürüyor.
He, uzun sürüyor. O yüzden sadece havuçlu cevizli kek yapacağım.
Cavuzlu.
Ceviz.
<laughs> Cavuzlu.
<laughs> İçine bir de tarçın korum. Aynen öyle. Akşama da dediğim gibi ekmek arası yaparım güzelce. Sen de yanına bir ayran yapıverirsin.
Evet.
Çünkü yoğurdumuz var evde.
Hı hı.
Ondan sonra gerisi de Allah kerim bakalım.
Aynen öyle.
Evet. Çok sevdim duydun mu? Yüreğinden vurdun mu? Ben böyle ağlarken sen mutlu oldun mu? Şimdi de bu şarkı dolandı dilime arkadaşlar. Nerede çok çıkıyorsa sosyal medyada o dilime dolanıveriyor hemen. Hemen kekimi yapmaya başladım. 3 tane yumurtamı şıkır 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 kırıvereceğim. Anam buraya da bir soğukluk geldi. Pir geldi. Yayladan ağrım. Karın soğuğu geliyor. Niksar'ın içi böyle soğuk değil.
2 bardak eksik bakın. 2 bardak eksik şeker. Bir bardak. Ha. Şekerimi de.
3 tane de yumurta.
Evet. Köpük köpük olana kadar bir güzel çırpacağım. Her zaman söylerim. Ne kadar çok güzel çırparsanız o kadar güzel kabarır keki. Bir bardak eksik sıvı yağ. Bir bardak arkadaşlar. Ondan sonra hemen şuna süt de koyacağım. Bir bardak.
Ama kolun geliyor.
Sütümü de koydum mu koydum. Hemen şunu şuraya alalım. Şöyle iki bir karıştırayım. Un. En önemli şeyi yanıma almamışım. Unumu alayım hemen yanıma. Çok sevdim, duydun mu? Yüreğimden vurdun mu? Elemeden koyacak. Değil mi ama?
Bak şimdi devireceğim. Bak yere döküyorsun. Dur. Elindekine de düzgün dikkat et de yerlere dökme. <laughs> Sen biraz şeysin. <laughs>
Dar ortamım dar. Benim şeyim geniş olacak arkadaşlar. Dar ortamda çalışamıyorum ben. Şöyle biraz sakince karıştıralım. Gene un isteyecek herhalde.
Hı.
Anacığım havuçları bir güzel rendeledi. Ondan sonra da bakın.
Biraz da suyu vardı. Suyunu aldı.
Biraz mı? Bence bayağı bir suyu var arkadaşlar.
Bayağı var. Hı hı. Yoksa ki o sulu vaziyette yaparsanız arkadaşlar hamur olur.
Aha. Aha, kapıyı açıverdi.
Brili geldi. Kapıyı açayım. Evet, devam ediyoruz.
Havuçlarımı.
Suyunu almazsanız arkadaşlar hamur olur kekiniz.
Evet.
Havucumu bir de o kadar çok çok havuç da koymadım arkadaşlar.
İyice suyunu sıktırmanız lazım. Evet.
Kararında.
Çünkü bir kere başıma geldi.
Ceviz.
Onun için biliyorum.
He, ceviz koyuyorum şimdi.
Gel Buriliciğim, hoş geldin.
Bayağı bol cevizli
Hoş bulduk.
Evet.
arkadaşlar. Şöyle bol cevizini hemen döktüm.
Hı hı.
Nerede bu benim tarçınım? Birazcık da tarçın.
O tarçın değil.
Kahve. Aha.
Tarçının da ne olduğunu bilmiyorum ki.
<laughs>
Hadi birkaç bakalım.
Az birkaç bakalım. Ay ne güzel kokuyor kız.
Evet.
Olmadı ki.
Senin çakmağın yok mu?
Lan bugün ne olduysa kayboldum.
Bir çay kaşığı arkadaşlar. Aha.
Evet, çok tarçın tadı olmasın.
Evet. Hatta yarım çay kaşığı.
Küllük.
Heh.
Burayla.
Hepsini koymadım
Yanmıyor ki.
Yakamadın mı?
da.
İşte çekmeden yanar mı?
Yüzünü gözünü de yakma.
He.
Yok lan öyle.
Halıyı yakmışsın zaten.
İlk defa içiyor sanki.
Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım arkadaşlar.
He, hiç belli olmaz.
Gel kız gel, yakından göster.
Daha bilmiyorum. He he.
He.
He he.
Şöyle. Bakın aha da karıştı bile. Bence güzel oldu.
İyice karıştır Merve.
Şimdi onu karıştıracağım, dur. Şunları hemen bir eliyi vereyim. 2 tane hamur kabartma tozu, bir tane de şekerli vanilin arkadaşlar. Tut versene.
Terledim. Kapatayım mı?
Kapat. Evet. Eledik. Şimdi iki de böyle bir karıştırayım. Ondan sonra da bakayım nasıl olacak. Epey uzun zamandır havuçlu cevizli kek yapmadım arkadaşlar.
Evet. Ben de fırını açayım. Hı.
Tamam. Şöyle yapayım. Şimdi şöyle güzel bir çevireyim.
Hmm.
İyice.
Evet.
Aa, bu silikon kaşıklar arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki. Çok hoşuma gidiyor. Aha, tavuk da fışladı. Şimdi
Oraya koyma. Ne yapıyorsun? Ateş bulup da eriteceksin. Ya Merve hiç ileriyi düşünmeden hareket ediyor.
ederim ben.
Ha, edersin.
<laughs> Şöyle de bir çarkalayalım.
Ana.
Bir de şöyle iki kere böyle böyle ettim mi yerde arkadaşlar, bunun işi tamamdır. <laughs> Ta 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 tam. Arkadaşlar bakın yanımda kola yok. Ayran var. <laughs> İçer misiniz? <laughs> Uzun bir...
Merve ekmek arasını yaparken ben de eşime çorba yaptım.
Evet, o yemiyor çünkü.
Bir kase ekmek doğradım içine. Onu öbür tarafta yedirdim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Merve ilk şeyini Buğra yaptı, yedi.
Evet, biz de en sona kaldık.
He, o ilacını içirmeye gitti.
<laughs>
Biz de burada şimdi karnımızı doyuracağız.
Evet.
Keşiklemesine şimdi.
Aynen öyle.
He.
Şimdik gel yakından şöyle benimkinin içine şöyle bir bakalım. Şöyle şuradan alalım. Bak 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 bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar güzel ki şimdi şöyle bir alayım. <gasps> Çıtır çıtır. Bismillah diyeyim, atayım.
Uf.
Oha! <laughs> Oha ya! Elime sağlık. Çok güzel yapıyorum böyle şeyleri canım. <laughs>
Boğazını çok biliyorum Merve.
Tabii.
Belli oluyor zaten.
He.
Yapın yapın yiyin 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 şişin.
Aynen öyle. Bu tost desem tost değil. Şey desem şey değil. Ben böyle bir şey uydurdum. İyi ki de uydurdum.
Böyle de devam ediyor.
He. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Güzel oluyor.
Elinizde tavuğunuz varsa mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Benden söylemesi. Bana güvenebilirsiniz. Tadım konusunda. <laughs> Bir tane de domates atayım ağzıma. Bu da kalan domatesler. Kekime bakın.
Evet, çok güzel oldu kek.
Nerede bıçak?
Enfes.
Verdiydin sanki.
Vermemiştim.
Ha, bir de onu keseyim de onu da görüverem.
Ha. He.
Şöyle açtım mı? Önüme alayım da. Önümde keseyim. Bunu da göstereyim sizlere. Bismillah diyorum. Ay, o kadar güzel. Şıkırt. Amanın bu kekime bakın kızlar.
Çok güzel olmuş.
O kadar güzel olmuş. Bir de tadım yapmak lazım değil mi? Bunu ısırayım da bunu ben yiyiveririm şeyden sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Oha ya. Allah'ım ne kadar güzel yapmışım ben bunu böyle. <laughs>
Ama pişirmesi de önemli Mervecik.
Hah, pişirmesi derken arkadaşlar 180 derecelik fırında önce alttan ağını pişiriveriyoruz.
Evet.
Kabardıktan sonra, evet, kabardıktan sonra alt üste alıyoruz.
Yukarı doğru kabarması lazım.
İçini çekmesini bekliyoruz.
Evet.
Siz artık fırınınızın ayarları bilirsiniz. Biz bunun ayarını çözdük. Ona göre <laughs> pişiriyor.
Ama o kadar güzel olmuş ki epey uzun zamandır da yapmıyordum arkadaşlar.
Evet.
Mükemmel olmuş. O zaman bize ne diyelim? Afiyet olsun diyelim. Sizlere de artık burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.